Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte Maydanoz'la Gacha izlemek ve 2 çekiyoruz. Yanımda maydanoz var.
Arkadaşlar öncekinden prim kasmaya çalışıyordu. Artık abone sayımız 11 oldu. <laughs> Artık öyle bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Artık öylesine artık izliyoruz. Bu arada video dakika
Evet arkadaşlar. 30 dakika video.
30 dakika boyunca şey değil mi?
Evet.
Gülene kadar kadın komedyen izliyoruz.
<laughs> Hadi hadi gülene kadar.
Gülene kadar mı izliyoruz, bana onu söyle.
<laughs> Olabilir.
Tamam, gülene kadar Gacha Life TikTok 31 dakikalık izledik.
Hadi bakayım.
Riskli oldu. Arkadaşlar burada videoyu hapishane bilgisayarından çekiyoruz.
Kesinlikle.
O yüzden yardım edin bize.
Evet arkadaşlar. Ay yazık, üzüldü.
Ne diyor? Senin goril friend'in <laughs> diyor ki bana kötü şeyler söyledi hakkımda. Bana ok gibi davrandı. Öyle diyor işte.
Canım bir şey diyeceğim ben. Ben de İngilizce anlayabiliyorum oğlum.
Sonra bu da bağırıyor. Sonra bu da "Ah" diyor.
Sonra gözünü boyadı.
Sonra Fake beyler. Would you know rolling down the deep.
Ketçap döktü, ketçap.
Yok kanka, boyadı bak. Bak orada boya var.
Yo, ketçap döktü bu arada.
Bak boya.
Bak bağırıyor onu.
Bak fırça.
Boyadı.
One, two,
<laughs> Neden bu müzik var arkada?
animal.
Bak şimdi sonra yere düşmüş gibi yaptı. Sonra yine ağlıyor. Hü, dövdü beni diye. Sonra bu onu dövdü. Ne oluyor lan? Kaliteli bir şey geliyor galiba. Ne yapıyor? Saçını mı kesiyor? Ne oluyor?
Tam anladıysam zenci. <laughs> Bir anda zenci olarak.
<laughs> Bir anda kolların kararıyor böyle. Ne oluyor lan?
<laughs>
Bir dakika, bu Gacha Life 5 falan. Bu ekstrem gacha mı?
Ya yok, gacha kulüp bu. Gayça kulüp.
Ha, öyle desen oğlum.
Ya bok gibiydi, geçmek istiyorum ben bunu.
Ha, ben de geçmek istiyorum. Çok kötü oğlum, bu ne? Ha bak bak.
Oh, yeah.
Kaliteli bir şeye bak bak.
What? I don't know what I do. Yeah. Çok iyi söylemiyor muyum şarkı?
Huca. Evet. Huca.
Ne?
Peki ne oluyor şu an?
Ne? Ne? Bilmiyorum ha.
<laughs> Herkes birbiriyle konuşuyor.
Ne? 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 Ne?
Ha bak üst I'm a freak dedi. Sonra herkesin gözü döndü falan.
Ne oluyor oğlum?
Anladıysan zenci olayım bu.
<laughs> 10 saniye sonra ben.
<laughs> Ne ya espri? Aa o ne anne?
Aa.
Bim'den aldığın telefonluk mu? Tamam.
Aa. Dur bir su içeyim.
Koy.
Hadi hadi devam devam hadi.
Hadi izliyoruz. Tamam. Aa, kır kır.
Maydanoz yayınlayacağım bunları.
Aa.
Ne oluyor oğlum? İtti onu. Çok çok fazla frame kullanmış. Daha kaliteli duruyor. Ne oluyor oğlum? Bir şey ki illa var bak. Bir efekt giriyor illa.
Lan oğlum çarptım ya kezi.
Moshi moshi. Moshi moshi.
Yani bu
Lan lan erkeğe dönüştü adam. Lan.
Transformation galiba bu şeyden kaçmış. Araba transformation'dan kaçıp DNA değiştirip insana dön.
Ha. Öyle desen oğlum. Ne oluyor lan? Nereden geldik buraya? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Aynen kardeşim. Sandalyeyi yok etti bu arada. Oo. Lan <laughs> lan lan. Lan sakin sakin ol. Lan. Sakin.
Nerede kalmıştı? Nerede?
<laughs> Manyak ya. Lan.
Yani bu kamyon şeyi şu.
Ne oluyor şu an? Ne oluyor?
Dün dün dün. Bak çocuk ablasını annesinden daha çok seviyor. Ben buradan bunu anladım.
Ha. Sonra annesi de ne yapıyorsun sen deyip ayırıyor. Oo. Bak sonra dövüyor onu. Ha bunlar büyüdü mü şimdi?
Su içiyor. Su içiyor. Aa, zehirlemiş. Aa. Aa, ne oluyor oğlum? Bu daha kaliteli bu arada. Lan ne oluyor?
Bunu beğendim. Bunu beğendim. Ama videoyu değil. Güzel yapmış.
Harbi. Harbi kulaklık 60 lira.
Şaka bak. Habere misin
Oo. Lan lan lan. Lan oğlum lan.
Çok iyi çizmiyormuş.
Neden arkada bir lan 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 lan. Ha sonra onu mu dövüyor, ne yapıyor? Lan lan.
Peki bunların öpüşmesi yok mu?
<laughs> Lan oğlum ben de onu bekledim biliyor musun?
<laughs> Ben de.
Beynim yandı şu an, ne oldu? Lan. Oğlum ne oluyor?
Animal.
Oğlum.
Animal.
Aşk-ı Memnu dizisine döndü oğlum.
Abi bir yanlış şarkı.
Oğlum ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Sakin ol. O sana zarar veremez. Lan.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Sugar Crash var arkada bir de ya.
Lan ne oluyor? Lan ne oldu?
<laughs> Gacha videoları <laughs> kendini imha etti.
Bir anda ekran <laughs> bilgisayarı küçülmedi. Ne oldu? Ekran mı küçülmüş bakayım?
Da lan.
Ha, ekran küçülmüş.
<laughs>
Büyüteyim azıcık. Aa, azıcık büyüttüm kardeşim.
Ne yaptın lan?
Azıcık büyüttüm.
Dur bakalım kayda ne olmuş? Kayıt kaç dakika olmuş? 8 dakika, tam daha az. Daha devam devam.
Daha izlemedik.
Evet daha az.
Hı.
<laughs> Kaç kaç ya? Life TikTok.
Ne izliyorduk değil mi lan biz?
Evet. Oğlum ne oluyor şu an?
Dur.
Oğlum, lan ne oluyor şu an?
Burguya puanım pilav.
Oğlum ne oluyor şu an?
Bu emekli şu an kalp krizi geçiriyor.
<laughs> Yanındaki de kızı mı? Aa öldü.
Çok iyi düşme efektiydi, ben de yapacağım. <laughs> Falan diyor.
<laughs> Lan dur dur bekle.
<laughs>
Konumuz bu değil. Maydanozla gacha yapmak diye bir video yükleyeceğim de dur. Onun zamanı şimdi değil.
Sonra.
Çok güzel çıkıyor bu arada o gözlük. Bu neydi abi? Gözlüğünü çıkarttı sonra para efekti falan.
Anladıysam beyaz olayım. Kanka, anladıysam beyaz olayım. Nasıl espri ama?
Oo sen kralsın ya.
Komik bu.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor şu an? O bıçak ne alaka? Lan dur bekle lan, yapma yapma yapma, hayır hayır hayır, yapma yapma.
<laughs> Yaparım bak.
Yapma yapma <laughs> yapma, tamam tamam, sakin sakin. O sonraki videonun konusu. Lan 860 260K derken.
Şey kanka, bu 260k abonesi var.
<laughs> Bunlar Yasuo falan mı bunlar?
Evet. Dur dur, hayır, 260k abonesi var. Bunun 320k abonesi var. Bu da abonesini saklıyor.
Bunun hesabı gizli he.
Hayır, abonesini saklıyor. Yani abone saklayabiliyorlar ya, bak bu saklamış mesela.
E tamam işte.
Christmas.
<laughs> Sakin olsak.
<laughs> Neden? Hani al mısın?
Tamam 10 dakika olmuş. Artık para kazanabilirim. Ay gözü parıldıyor. Dem 1 milyon falan çıkıyor. Kaç çıktı orada? Evet. Evet.
Gözükmüyor.
Evet. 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 Bence de. Oğlum ne oluyor şu an ya? Çok saçma ya. Bu ne?
Hey bu. O söz söyledim, havli oldum.
Ha öyle mi?
Videoları tam ekranda izlemeye üşendiğim için her zaman böyle izliyorum, biliyor musun?
Hmm. Abi çok saçma.
Kalite.
Kalite kalite. Bak bak, Türk bayrağı var kızın saçında, görüyor musun?
Bu.
Bir dakika.
Kanka.
Kızın saçında Türk bayrağı var. <laughs> Lan Türk bayrağı adam. Lan
Lan bir
Türk bayrağı kadın. Mükemmel ya.
çok iyi çizdim.
Sen editör falan ol bence.
Kesin var ya. Bunun kanı böyle çıktı ya. Bununki de siyah böyle bir büyük bir şey olacak, şeytana dönüşecek bu, bak iyi izle. Şeytana dönüşecek.
Lan nereden bildin lan? O adam bildiğin summonladı ya.
Bir dakika kanka. Ne dedi? Ha, ses istemiyor ama. Pardon, bir hafta olmadığım süreçte dinlenseydin. Tamam, dinlenmişsin işte. Tamam. Ya ama burada video çekiyoruz ya. Gayet olay fikir.
<laughs>
Ya.
Ne oluyor lan? Arabanın üstünden mi atladı o? Hiçbir şey anlamadım az öncekinden.
Saça çekmiş galiba.
<laughs> O cat girl o.
Bu şey diyor.
Cat girl.
Bad boy.
<laughs> Bu da Winx perisi.
Bad girl. <coughs> Aynen.
<laughs> O Winx perisi Barbie girl. Bunda da Türk bayrağı var. Blondu. Peki.
Ne oldu, benim dövmeye falan mı hazırlanıyor?
<laughs> Lan Depressive girl. Ne oluyor lan? Lan çocuğa aparkat çekti.
Oluyor lan. Hiç güzel değildi abi. Tamam, amaç anlaşılıyor ama kötü.
10 üzerinden exciting veriyorum.
<laughs> 10 üzerinden baklava. Lan. Yalnız hep büyülü bir şey var ya. Hep bir büyü yapıyorlar. Lan. Ha, aynı şey değil mi bu?
Şey. Gacha senaryolarında çok var bu.
Şey, evet. Sevilmeyen çocuk Muhammed'i mi?
İki tane çocuk oluyor.
Ha, öyle desen oğlum. Lan. Lan. <laughs> Bir de 159 bin izlenmiş. What? Maydanoz, bunu biz de yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Sen okusana, ben okuyayım.
Şimdi bugün sonuna geldik video çekmemizin. 17 dakika olmuş.
<laughs> Bunu da şey, bunu.
Lan da, ya tamam hadi bir videoda. Hadi hadi bunu bitirelim böyle.
Sen oku. Yazıları sen oku.
Tamam. Şimdi size ailemi tanıtacağım. Bu kardeşim. <laughs> Oğuz Hoca. Hayır, şaka yaptım, o kötü bir kardeş. Bu da Kokos annem. Hayır, şaka yaptı, ben kötü bir anayım. Bu da babam. Hadi hikayeme başlayalım. Hanımefendi, bir sorun var. Lan. Lan. Ne oluyor oğlum? Lan. Lan. <laughs> Lan. Lan. Nasıl yani?
Ve
Çocuklarınız kıyafet ile doğdu. Abi bunu da sen oku.
yok abi, annem o.
Çocuğu alıp eve gidebilirsiniz.
Annem şu an kutlama kutluyormuş o yüzden.
Çocuğu alıp eve gidebilirsiniz.
Ya da hemşire değil. Hemire Aye.
Ha.
Ben hemşire Ayşe yazmaya çalışmışlar.
Peki. Evde.
Ben Sema'yı sevdim.
Bunu ben okuyayım.
Cunku bana çekmiş. Cunku gözleri mavi.
Hayır, bunu ben okuyayım. Bunu ben okuyayım.
Evet tamam hadi.
Sen okudun artık. Neyse şu erkek sen oku.
Tamam.
Tamam.
İkisi de güzel.
Hayır, Sema daha güzel.
Kötü kadın. Hmm.
Ağzını. Onun adı ya sen oku.
Onun onun adı artık Simsek McQueen olacak.
<laughs>
Aynen.
Oku.
Ne var hala Simsek McQueen'i seviyordun. 3 ay sonra. Bak.
Çocuk uyan. Bak. Orada yumuşak K yok. K var.
Yumuşak K.
A1 A1 Türkçe.
Yumuşak K. Çocukumuz yoruyor. Çocuku. Ya kardeş hadi kardeş. Kardeş hadi hadi ekran dondu hadi.
Peki.
Erkek benim. Ama o da 3 aylık. Sen anne yokuyorsun.
Ne var bunda? Ha, kır kır.
Oo. Interesting Pikachu face. Aa,
Sonra.
63 63 53 6.
Hadi çocuklar okula.
<laughs> Şimdi bak.
Tost.
Yo bu tost ki bu taco değil.
Tost. Tost. Kanka al tost ya, bak espri yapacağım. <laughs> Bak.
Ya bir git ya Allah Allah.
Lan ne oluyor?
Lan lan. <laughs> En az üçünü yap. Kötü çocuk ses. Lan lan oha.
Sana tost yok.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Manyak. Ben ölemem çünkü Simsek McQueen'im.
Bunu kim okuyacak? Sen bak, sen de bu kızı öyle, ben de bunu. Hadi onu dövelim. Neden? Çünkü dövelim. Çok iyi dövüyor abi.
Bu çap çubu. Top'tan anime fight.
Of sen anime psych.
Lan Kinen Hamsi Aya.
Hadi kanka olalım.
Ne hain.
Evde. Nasıl oldu? Aa, baba.
Babanız Trafik kazasında öldü.
Anlatır.
Bir gün dur anlatayım mı? Babanız bir gün yolda gidiyordu. Sonra bir anda
Lon lon lon
üstüne Ferrari düştü.
Lon. Oo. Sigara almaya diye evden gitti.
Ne demek biliyor musunuz? Alışveriş zaman.
Zaman. Alışveriş zaman. 63 46 36 yıl sonra. Ne oluyor lan? Bence babasının ruhu çocuğa yardım edecek.
Fis.
O kız prenses. <laughs> Anime lan.
Hapse girdi.
Kokoslar hapse girdi. Lan. Lan. Siz ve kız da
Çok
kokos bir prenses oldu. The end. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldiniz. Daha böyle saçma sapan videolar istiyorsanız like atın, hadi bu.